Evet, durum 1-1 oldu.
Vallahi durum 1-1 oldu. Kesin olan bir şey var ki bu rekabet yarına taşınacak. Yarın bu haftanın kazananı belli olacak. Rekabet açısından güzel bir durum. Şöyle bir şey var. 7 yemek yapılmış. Yani 5'inde bütün oyuncular ya bir takıma ya diğerine vermişler. 3 tanesinde tamamen kırmızıya vermişler. 2 tanesinde de tamamen maviye vermişler. Yani tadım yapan jürilerimizin, misafir jürilerimizin oylarına göre bamya çorbasında, fasulye dublesinde ve soğan kebabında kırmızı çok daha başarılıymış. Fındık lahmacun bardak altında ve kadayıf dolmasında da mavi çok başarılıymış, tulum çıkarmış.
Doğru. Doğru.
Sadece midye dolmada beraberlik var. Onun haricinde de zeytinyağlı enginarda da 3 tane jürimiz kırmızı demiş, bir jürimiz de mavi demiş. Yani zeytinyağlıda da kırmızı öne çıkmış. 6 kişi çıkarmış kostümleri. Neden?
Ya bence uğursuz geldi. Ben ona <laughs> kanaat getirdim. Fena bir uğursuzluk getirdi o giydiğimiz şey. Zaten yani herkesin kendine göre tarzı var tabii ki. Onur da bu aynı fikirde benimle.